Hepinize merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Ben Enes ve Days Gone'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hey, Deke, you there?
Hatırlarsanız en son hazırlıklarımızı tamamlamıştık.
Hey, Ricky, what's up?
Şimdi de Wizard Island'a saldırmaya gidiyorduk.
There's still some work I need to do on the truck. Uh, I'll radio you when it's ready.
Ne?
<clears throat> Thank you.
E görev var.
Uh, I'm ready when you are.
Deke, you sure you want to do this?
They're coming, Ricky. Unless we take them out first.
You're right. Okay, Ricky out.
It's like everything's set.
Yeah. Ricky rigged this up for the steering wheel. We drive right up to the front door, jump, goodbye militia.
Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm.
Hı hı.
Asshole.
Look, Boozer, you and I both know it's probably a one-way trip.
Yeah. Then I won't have to drive back.
<laughs>
Yeah, I want this. Oh, but there's just one thing.
Ah. Uhu, hadi bakalım.
Only a couple of bikers will pull a dumbass stunt like this.
Hadi bakalım.
It's just us.
Yep.
Efsane olacak.
We're gonna do this or what?
Goddamn straight.
Kim bu? Nicky mi? Hmm.
Looks like Ricky's coming after all.
Doktor gelmesin bari. Ricky geliyorsa hadi neyse de doktor gelmesin. Kafayı mı yediniz? Veteriner zaten, doktor da değil de.
What's up, Deke? Nice jacket.
<laughs>
Looks good on you.
Ricky, Addie, I appreciate it, but Boozer and I, we, we got, we gotta take care of some stuff.
Word gets around.
Hadi bakalım.
Your speech touched more people than you thought, Deke.
Hiçbiri dinlemedi ki bizi. Neyden bahsediyorsun sen ya?
I told you, you can't do this alone.
This, this is crazy.
Oh, don't worry. They're not doing it for you. They're doing it for him.
Iron Mike için değil mi?
For Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike!
Ah. Hadi. Hadi biz de Iron Mike için yapıyoruz. Iron'ı falan boş ver.
Oh, and I hope you don't mind. I sent word to some of your friends up north.
Hadi bakalım.
Word got around you were fighting back. We couldn't keep them away.
Hadi bakalım. Ne diyorsun sen?
Got word you were planning a little road trip.
Stop these militia sons of bitches from coming in here telling us what to do.
Ah, efsane olacak. Hadi lütfen artık bir an önce geçelim şu savaşa.
Since you've done so much for us, thought we'd come along.
Ah, sabırsızlıkla bekliyorum.
We'll be glad to have you. Manny.
Hey, Deke.
Nose down.
<laughs>
Nose down, work hard, they feed you. Take you on damn fool errands, get your ass shot off.
Manny, listen up. This is a...
No way, no way. I'm staying out of this.
Hadi hadi. Ah, en son ne zaman bir oyun oynarken bu kadar mutlu oldum hatırlamıyorum ya. Bu kadar heyecanlandım. Oha.
Kidding me? Hot Springs?
Hot Spring de geliyor.
Yep. I sent word to Alkai.
<laughs> Ah, efsane.
Deke.
Hello, Alkai.
Tucker sends word that uh, she couldn't make it to the fight, but wishes she could be here.
Yeah, I'll bet.
We wouldn't be here if it wasn't for your help. We're here to return the favor.
All right. Okay. Well, you guys ready to kick some militia ass?
We're ready.
Evet. Hadi. Ah,
All right. Listen up. Plan is simple. Boozer and I are gonna hit the north gate. We're gonna blow it to hell. Now, that's gonna pull everyone at the south gate.
evet.
And what you gotta do is just follow Ricky. Yeah? Are we ready? What about you two? Are you ready? Listen, I'm gonna radio when we hit the bridge. Don't go in until that.
Okay.
All right! Let's do this!
Uf. Ah. Şu anda hani beni direkt orada başlatsın değil, bu konvoyla birlikte oraya gidelim, sürelim istiyorum şu anda.
All right, Mike.
Ama kesin orada başlatır. Evet, orada başlatacak. Konvoyla birlikte oraya kendim sürmek istiyordum ya. Ah, mükemmel olurdu.
Hey, Boozer, we gotta jump! Hey, Booze Man, time to go!
We got one shot at this, brother!
Damn it, Boozer.
Go. Get your old lady.
Hayır. Hayır. Hayır, budur. Ah, hayır ama ya. Bir antlaşma yaptık seninle. Niye böyle yapıyorsun ya?
Ah be Boozer. Atlayabilirdi ha. Suya atlayabilirdi. Yani dibine kadar gidip suya atlayabilirdi. Umarım atlamıştır. Biz görmemişizdir orayı. Oluyor dizi filmlerde böyle. Aslında atladı. Siz görmediniz falan. Umarım öyle bir şeydir.
Boozer, why did you jump?
Ah.
You should, you should.
Neyse be, kahramanlık etmek istedi. Ah. Çocuğumun adını Boozer koyacağım o yüzden. <laughs> Deacon adına karar aldım ama.
Oh, God damn it, Boozer. Oh, God damn it. I am going to kill every goddamn one of you!
Şöyle hemen tarayalım.
I could be home, God damn it.
İçeri giremeyelim diye kapıyı mı patlattılar?
It's sealed! Come on, get to the upper cave! Move it! Go! Get up there and start setting charges! I said go, goddammit, go!
Bence de son of a bitch Skizo.
I'm coming, Skizzo. Oh, well, now we gotta do it the hard way. Top of the hill. I gotta get to the top of the hill.
O ölmedi herhalde.
Oh, I gotta find a way past these guys.
Ölmüş mü?
Yes.
Arkadaş ölün işte ya. Size ne uğraştırıyorsunuz?
Sniper, I gotta be on the tower.
Oh Allah.
I gotta take him out. I gotta take him out.
Biz şu an tek başımıza savaşıyoruz. Diğerleri hani hiç silah sesi çıkmıyor.
Gotta get past these guys.
En azından bir silah sesi koysalarmış şey derdik. Ha okey yani bizimkiler de öbür tarafta cephede savaşıyor. Şuraya. Siz yanıyor musunuz? Yağmur yağıyor ama yanıyorsunuz, tamam.
Burn, you asshole.
Abi yanıyor olmana rağmen nasıl bu kadar rahat koşabiliyorsun sen ya? Yanıyorsun lan. Bir kork, bir panik yap.
That's not
Koskoca Saint Deacon Johnson'ız, biz bile korkuyoruz diyorum. Bir daha çıkar o kafayı.
Yo, ağır makinalı ama taramıyor. Ne oldu? Niye aşağıya bakıyoruz?
Ricky, can you hear me?
Ben bakmıyorum buraya. Ha.
Deke? We got him. We, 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 we got him. Deke! Deke!
Ricky!
Pek alabilmiş gibi gözükmüyorsun. Ben size buradan yardımdan bulunsam.
Ah, give him hell, Ricky. Burn him to the ground.
Bunlar bizimkiler. Hadi bak bir de asker olacaklar ya. Kafayı yiyeceğim. Şöyle bir, şöyle iki. Ne o? Bitmiş savaş bu kısmı.
Already.
Fuck you. You want me to blow us both to hell?
God damn it. You hear that? Uh, hurry up.
There. It's good to go.
How many is that?
Enough.
Let's get back to the Colonel. Come on.
Bunları teker teker şey mi yapacağız etkisiz hali?
Captain Sarkozy, reporting in.
Aynen.
We... How many explosives did you set?
Here's one.
Captain, we didn't have time to set them all.
I gotta disarm it.
What?
There.
God damn it! How many?
Okay, goddammit.
Uh, it's, it's, it's three!
Where's the others?
Three, sir. Okay, okay. Going down to get the detonator from Weaver.
I'm coming, Skizzo.
Hold the cave entrance. Got that? No one gets down here. Yes, sir. Understood, sir.
Ekle şunu. Heh.
No one gets down. And stay off this goddamn channel. We might have been compromised.
Aa, artık biliyorlar burada olduğumu. Otur. Ha. Bu hala ölmedi. Ölmeyi de düşünmüyor herhalde. Allah! Lan sen ne yapıyorsun orada?
Okay. Okay, here's the second one.
Şurada dur. Heh. Etrafında dans ediyor çünkü patlayıcıların.
Bitch. There.
<laughs> Doğru açıda durmazsan.
That should do it.
Seni bir görelim şöyle. Tamam, seni de bir çözelim. Niye kafalarını sıkamadım ya? Üf, vücutlarına tara o zaman.
He's Skizzo.
Tabii bunlarda çelik yelek olduğu için vücuttan tek yemiyorlar. Ama olsun, hala kafadan da tek yemiyorlar kasklarından dolayı. Vücutları kafalarından daha büyük. Ben de vücutlarına nişan alırım o halde yani.
Lieutenant, where's that goddamn detonator?
Fuck you, man. I ain't getting trapped in there.
Ne finyesi ya?
Come on, you know we follow orders. That's how it has to be. Where the fuck is it?
Kafasından vurduğumuzda düşmanlar böyle bir şey oluyor ya, Allah falan oluyor ya, acaba kafasından vurursak? Aynen. Aynen. Kafasından vurmamız gerekiyormuş.
Weaver, get the hell out of here! Go on, go! I've got some people coming out of the north gate! Go!
You were once the son of a bitch. You know that? I heard what you did, Deke. I heard what you did, killing all those rippers.
Şuradan hemen.
<laughs> Oh, yeah. You drowned them like they was a bunch of fucking rats! You did the world a solid. I bet you that Iron Mike didn't see it that way. Did he? Yeah, I want you to know. I, I didn't want to kill that old man. I didn't. I didn't want to, Deke. But he gave me no fucking choice. I tried to make him see reason, but he just fucking wouldn't.
Göremiyorum ki hiçbir şey arkadaş.
Worst part of killed me real bad. Huh? Followed me all the way back.
Işıklar bayağı kör ediyor gibi bir şey.
You came back here for her.
O kadar görüşümü engelliyor ki ışıklar.
Didn't you? Oh, yeah, you came back for your girl. <laughs> Oh, well, I got bad news for you, Deacon Saint John. Well, the crew didn't feel too happy about that. No, sir. He broke her like a He cracked her like an egg!
Otur şuraya. Şunu da tara. Çıkar o kafayı tekrar.
Skizzo!
Oh!
We end this now!
Allah! Bunun olması gerekiyordu değil mi? Tamam.
Son of a bitch! I'm gonna kill you with my bare hands. You got that?
Buraya yuvarlanırsam ha patlayacak. Şuraya yuvarlanacağım.
No! No!
Bunun arkasına geçmem lazım.
Damn! Die, goddammit!
Skizzo'ya yuvarlanıp R'ye falan mı? Yok tamam. Yuvarlanmam yetiyormuş. Oo.
You know something, Skizzo? There was a time when I would have, uh, dragged you out into the shit. And I would have left you to the freaks.
<laughs> Keşke yapsaydık. Keşke öyle yapsaydık ya.
I'm not gonna do that. You wanna know why? Because they would tear you limb from limb. But you know what? They wouldn't enjoy it.
Ha ben zevk alacağım. Aa. Ha geç şu acı çekerek ölüyor şu anda. Boynunu kestik diye.
Bence bıçağı bir yerlerine sokarak öldürmeliydi. Iron Mike'ın anısına.
Shut up! All of you!
Bence ne intikamını al ilk ve son kez.
I know what's happening out there! Out there!
Bu anı bekliyordum, başarımını aldık.
Outside the Ark! But it's out there! We are safe in here. Nothing can touch us. Do you hear me? God has ordained this place.
Albay kafayı yemiş bu arada ha.
Consecrated ground. We are safe in this place.
Burası kutsal bir yer falan diyor abi.
Safe.
Oo, bayağı kafayı yemiş bizim albay. Sakat olduğumuz için <laughs> çok yavaş yürüyoruz bir de.
I don't know when or why, but I, uh, I, I saw something. A, a month ago, maybe. I, I felt something. Something I, I hadn't felt in a long time, and, um, and I know that a lot of you might have, might have felt the same way, and I, I think that if we just can,
Uhu.
Deacon?
Gizli gizli de girmedik.
I'll have your sidearm. Sit.
Bekliyor muydu acaba böyle bir şey olacağını?
No, Colonel. It's all over. Your militia is done.
Would you like some tea? I'm sure you do.
<laughs> Efsane ya.
Sarah, would you pour the drifter a cup of tea? The Ark was our only hope. You realize that, of course. When the world was cleansed, it was the only thing that would allow us to rebuild. Everything was here.
Evet.
Protected.
Tanrı'nın lütfuyla güvence altında falan.
Saved by the grace of God.
Bilemiyorum, çok iddialı söylemler gibi geliyor bana.
We never did find someone to play the piano, though, did we?
<laughs> Titanic göndermesi, hadi bakalım.
Ah, it doesn't matter now. When all this is gone, there'll be nobody left to hear the music. You've destroyed us.
Evet.
You've destroyed everything we worked for.
Aynen öyle.
No, Colonel, you did when you started this holy war. You know, given the choice between you and the freaks, I'm gonna have to go with them because the freaks know how to kill.
Uhu, hadi bakalım.
They're just looking for a meal, and they don't kill unarmed women.
No!
Yanındaki adamlar ne yapacak? Oo, albay bayağı güçlü.
Yanındaki adamlar niye hiçbir şey yapmıyorlar?
Okay. Let's go.
Aa. Yalnız. <laughs> Basit bir hayatta kalanlar kampının koskoca askeri üssü etkisiz hale getirmesi peki.
Where's Boozer?
He's gone.
Why don't you go get some water?
Okay, okay.
Hey, uh, could you set up a triage tent over there?
Aa.
Hey! Hey, there's a cave entrance over there. You'll find supplies and bandages. Get some men. Go.
You, you, let's go.
Ricky! Patty.
Ah. İşte cesedini bulalım Boozer'ın.
I can help. I'm a doctor.
Bana hala Boozer bir yerden çıkıp ya ben aslında ölmedim ya falan yapacakmış gibi geliyor ama.
It's over. Everyone that wasn't killed or wounded by the blast pretty much just gave up. Where's Boozer?
Move it!
Ricky, I need some help over here.
The north gate! The south gate! Move!
Ricky! Yeah. Um,
Does anyone hear me?
what do you need help with?
Hey!
Heh.
Hope you saved some for me.
Heh, tabii ki de yani, tabii ki de yani. O kadar beklendikti ki bu.
Yeah. Sorry I'm late.
No.
Yeah.
No, no, no. <laughs> No way.
I jumped.
Görmedik. Ben bu, ya bak bu çok saçma abi.
Just before I ran out of bridge. Yeah, no, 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 I felt the blast wave, even under ten feet of water.
Özellikle dikkat ettim. Ben
Now that was a ride. <laughs>
ben bu tarz şeylere çok dikkat ediyorum. Hani ha, şey olabilir belki.
What?
Biz aşağı atlar atlamaz atladıysa o da biz düşerken görmemişizdir falan.
You didn't think I'd blow myself up, did you?
Ona sıkıntı derdim yok.
You'd be around to bust your balls.
I would.
Ama ben bu tarz konularda çok
Hey! Oh!
Hey.
kafama takılıyor. Hep atlamadığını görüyoruz.
Sister. Yeah, yeah, long story.
Sonra, aa atlamıştım aslında falan yapıyorlar diye hep dikkat ederim.
So,
Ay gerçekten atladı mı diye.
I hear someone's been looking for you.
Atlamadı abi. Bizi kandırmayın yani şimdi.
Well,
Kinda wouldn't shut up about it.
yeah, don't listen to him. It was really more his idea.
Bu video bitince o sahneyi bir tekrar izleyeceğim.
Hey!
Gerçekten atlamış mı ben mi kaçırmışım diye.
Which one of you's driving me out of this shithole?
Ne oldu? Aa, bu kampı da mı sahiplendik? Sanırım bu kampı da sahiplendik.
It's all yours, brother.
Woohoo!
So I hear that you're staying on to rebuild.
Not all the Colonel's ideas were bad. Just the batshit crazy one.
You're the second person to tell me that.
<laughs>
Who else? Corey? You know what? Fuck that dude.
Hey, if it wasn't for him, we'd all be dead.
He left us here to rot. Whatever, man. And I think we'll try this again without all the army man bullshit.
Hey, you're gonna miss my speech.
Nah, I wouldn't say I'm gonna miss it.
Deke. Hell of a fight. Yeah, that it was. Manny, oh shit, look who's still breathing.
Nose down.
Nose down.
Keep it on your face that way.
<laughs> Not bad for a drifter. Brother.
We did it. You did it.
Ah, man, you know, I gotta uh, admit for a second there, I thought that you were, um...
You gonna blow myself up? I told you I got shit to do.
Arkadaş öyle bir anda da havalı olmaya nasıl aklına getirebilirsin? Ya şöyle yaparsam daha havalı olur falan.
Uh, well, yeah, here goes.
Give him hell, brother. Chuck would be proud.
Hadi bakalım Deacon. Gerçek bir lider olarak mükemmel bir konuşma yap bakalım.
You did it.
We did it. Come here.
See? Good things happen when you stop and light a candle.
Well, this is sort of more of a bonfire, but
<laughs>
Right.
yeah. <laughs>
I've never seen you give a speech before.
Oh, come on. It ain't gonna be a speech, man.
Okay. Shit. That's enough of that.
Herkesin önünde öpüşecekler ve oyun bitecek mi?
What?
Oh, yeah, they're waiting for you.
God.
It's your cue.
Son of... I know we got a lot of rebuilding to do, so I'm gonna keep this short.
Evet.
Look, I'm not a leader. No, I don't <laughs> care what you say, I'm not.
Duymuyorlar Deacon. Bağır biraz.
But, um, you've done something here today. We've done something. We banded together to fight. Uh, not because some asshole told us to, but because it was the right thing to do. And you know what?
Aynen öyle.
We won.
Tabii ki de kazandık.
You know, I've seen you struggle to rebuild. I've seen you fight to save lives, to keep people safe, keep people fed. I've seen you sacrifice everything that you have, everything that you are,
Aynen öyle.
to make the world a better place.
Oo, bayrağı yakarak bitirecek. Ben zaten şey zannettim. O bayrak hani bizim yeni bayrağımız, onu asacağız falan zannettiydim.
That's why we're That's why we're still here. Because if we don't have hope for a better life, or for a future that matters, the hell are we fighting for? You know, Iron Mike, he, um, he once said to me that, that we make the world what it is by what we do.
Dünyayı yaptıklarımızla şekillendiririz.
What did we do?
Gayet güzel bir laf.
Huh? What are we going to do? See this? This is the first step.
Ah!
I thought you weren't gonna give a speech.
Yeah, I screwed up. Uh,
<laughs> Güzeldi ya.
You know, it was a for an outlaw biker.
outlaw biker, huh?
<laughs>
Are you ready to ride, old lady?
I don't know, depends. Where are we going?
Wherever the hell we want.
Tabii ki yani biz zombi oyunundan insanlarla savaştık, onları öldürdük ve kazandık. Sonunu görmek bir parça garip olsa da mükemmel bir hikaye olduğuna hepimiz katılıyoruzdur diye düşünüyorum. Belki aranızda daha kaliteli hikayeleri oynamış olanlar olabilir ancak ben öyle hikayeli oyunları çok fazla bitirme alışkanlığı olan birisi değilim. Bitirdiğim oyunlar arasında kesinlikle ilk ona sokarım Days Gone'ın aldığım zevk açısından. Bence gayet güzel bir oyundu. Ve şeyi de merak ediyorum açıkçası. PlayStation'ın özel oyunları arasında en be- en az beğenilen oyunlardan bir tanesi yanlış bilmiyorsam Days Gone. Ben Days Gone'a en az sevilenlerden biri olmasına rağmen bu kadar beğendiysem, hani bir God of, God of War falan oynasam ne kadar beğeneceğim acaba? Onu çok merak ediyorum açıkçası. Deacon Saint Johnson'ı Sam Witwer seslendirmiş bu arada. Days Gone'ı dediğim gibi yüzde yüz başarımlarını almak için oynuyorduk. Şu anda yapmamız gereken başarımlardan sadece oyunu New Game Plus'ta yapmam gereken şeylerle alakalı başarımlar kaldı. yüzde yüz yaptığımıza dair ekran görüntüsünü sizlerle paylaşıyor olacağım.
Ve hayatta tutan ve Days Gone başarımını tamamladık. Bir hikayeyi tamamladığımız için, diğerinde Days Gone'ın hikayesini hayatta kalma zorluğunda tamamladığımız için. Days Gone tamamlandı. Days Gone'ın hikayesini tamamladın. Deacon milisleri alt etti ve Sarah'a kavuştu. Ancak daha yapacak çok şey var. Bozuk yoldaki yolculuğuna devam et, motosikletini geliştir, başka nöro yerlerini keşfet, kalan hikaye görevlerini tamamla ve tüm toplanabilirlikleri aç. Oynadığın için teşekkürler Days Gone ekibi. Ben gene bir daha sonra bunu oynarım. Oynarken de videoyu açarım her ihtimale karşı. Eğer güzel bir görevse videoya koyarım. Ama ekstra bir bölüm olarak yayınlar koyarım. Ama şimdilik Days Gone serisinin de böylece sonuna geldik. Başından sonuna kadar izlediyseniz ayrıca teşekkür ederim. Ama başından sonuna kadar izlemediyseniz de yine de videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Days Gone böylece bitmiş oldu. Days Gone'ın yerine ne koyarız bilmiyorum. Oyunu kapattıktan sonra şöyle kütüphaneme bir baktan sonra göreceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. dört aylık bir serinin de böylece sonuna geldik. Birader gider misin? Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.